Ege ile Gaga. Bulut yere inerse.
Uçtum olmadı, koştum olmadı. Uykum neden kaçtı anlamadım. Biraz daha yürüsem mi acaba? Ay. Uykum geldi sonunda. Ege gelene kadar uyuyabilirim. Hmm.
Hmm. Hmm. Ha? Neler oluyor? Bahçemiz neden bembeyaz görünüyor? En iyisi yakından bakmak. Basamaklar buradaydı. İşte ilk adımı atabildim. Gaga, Gaga hemen dışarı çıkmalısın. Eminim sen de çok ama çok şaşıracaksın. Gaga, Gaga. Sahilde buluşacaktık. Erken gitti galiba.
Hmm.
Ha? Ayaklarımı bile göremiyorum. Gaga'yı nasıl bulacağım? En iyisi seslenmek. Gaga! Gaga! Burada mısın?
Ee, Ege, uyuyor muyum yoksa uyanık mıyım? Aa, rüya görüyorum galiba.
Gaga, beni görebiliyor musun?
Ha, Ege, sen misin?
Evet Gaga benim. Seni göremiyorum. Aslında hiçbir şey göremiyorum. Her yer bembeyaz.
Ha, ha, aynı rüyada mıyız yoksa?
Rüya değil Gaga.
Ha, rüya değilse ne peki? Ha? Hiçbir şey göremiyorum ki.
Sis inmiş Gaga.
Sis mi? Gözlerimize mi?
Hayır Gaga, toprağın üzerine.
Ha, ha, ama biz kumsaldayız Ege.
Kumsala da sis inmiş Gaga.
Ha, ha, denizde görünmüyor bak. Sen görebiliyor musun olduğun yerden?
Denize de sis inmiş Gaga. Ben de göremiyorum. Buraya öyle zor geldim ki.
Bahçemizde görünmüyor demek. Ya evim?
Evini de göremedim.
Ya sis hiç kalkmazsa? Hiçbir şey göremezsek?
Kalkar Gaga. Sadece biraz uzun sürebilir. Daha önce de sis görmüştüm.
Ha, ama ben görmedim Ege. Seni bulacağım, merak etme. Gaga gel yanıma diye seslenir misin? Böylece sana doğru uçabilirim.
Gaga gel yanıma. Gaga gel yanıma. Gaga gel yanıma.
Ha, bu da ne böyle?
Ne oldu? İyi misin?
Kim dikmiş bunu buraya? İyiyim Ege. Bir ağaca çarptım o kadar. Ay, ah. Ha, ha, merak etme Ege. Şimdi bulurum seni. Ama önce sisi biraz dağıtayım.
Dağıtabildin mi?
Hayır.
Hmm. Şimdi de sen seslen, ben senin yanına gelmeye çalışayım. O sırada defterimize not alabilir misin? Yerlerimizi işaretlersen seni daha kolay bulabilirim.
Olur Ege. Bu değil. İşte defter. Buraya çarptığım ağacı çizeyim. Karanfil takmış bir karga. Arkadaşını bekliyor tam burada.
Gaga ne dedin?
Seni bekliyorum dedim. Hmm, denize çok yakın uyumuştum. Kalkıp birkaç adım attım. Sonra da bu ağaca birden çarptım.
Gaga, hadi seslenir misin bana?
Denizi bulursan beni kolayca bulursun Ege. Önce sağına dönsen, biraz yürüsen.
Tamam Gaga, yerimi kaybetmemek için adımlarımı sayacağım. Bir, iki, üç. Aa! Buraya... Bankı buraya kim koydu?
Ben koymadım Ege. O hep oradaydı. Biliyorsun sen de. Hmm, şuraya bankı çizeyim. Üç adım attın, banka çarptın.
Bank buradaysa deniz o tarafta olmalı. Denizi buldum Gaga.
Ne dedin Ege? Uzaklaştın galiba.
Şimdi duyuyor musun?
Evet, daha iyi duyuyorum.
Gaga bir şeyler söyle bana. Sesini duyamazsam seni bulamam.
Ege, sisin içinde beni bulur musun?
Aa, burnum.
Ege!
Gaga. <laughs> Bulutlara dikkatli bakınca neler görürüz neler. Bazen bir at, bir tavşan ya da bir ağaç. Ama siste önümüzü bile zor görürüz. Sis buluttur. Gökyüzünde pamuk şeker gibi duran bulutlardan farkı yoktur. Sadece yere çok ama çok yakındır. İlkbahar ve sonbaharda serin bir geceden sonra sabahları daha çok görülür. Gaga ile birlikte sis kalkana kadar ağacın altında oturmaya karar verdik. Önce ayaklarımız göründü, sonra bacaklarımız. Gaga'nın yüzünü de gördüm sonunda. Sis denizin üstünden de yavaşça kalktı. Gökyüzüne doğru yola çıktı. Biz de eve doğru yola koyulduk.